Bas, bas sıkı bas.
Ya enişte, iyi güzel hoş da biz niye çeşmeden doldurmadık da teburlara kadar geldik?
Sus! Her şeyi merak et. Meraklı melahat ya. Oğlum bu su doğa su lan. Dağların eteğinden, dağların kalbından gelip böyle akıyor buralara. Öbür şibeke suyu öyle mi Kemal? Ha? Şibeke suyunun içinde her bir şey var. Klor var, kolit basiti var. Onlar olmaz yani. Bu su organik. Her şeyi sor.
He, organik su de organik su diyor yani.
He, öyle diyorum oğlum. Biz vatandaşın sağlığını düşünüyoruz Kemal. Şimdi bu arada da böyle ufak ufak yolunu bulacaksın. Hem de sevap işleyeceksin. Fena mı lan?
Allah senden razı olsun enişte. Çok büyük kıyak yapıverdin bana.
Ben olmasam yoğulsun zaten de işte. Neyse.
Eniştem ya büyük insan. Sağ olasın.
Herhalde oğlum. Ticareti öğreniyorum. Böyle ticareti öğreniyorsun yani. Ne demişler? Bana balık pişirmeyi değil, balık tutmayı öğret.
Allah senden razı olsun. Çok büyük kıyak yaptın ya. <laughs> Büyük insan.
Cansın. Cansın, can. Bas bas ha. Bana bak lan. Bak bu işle alakalı bu su işinden eğer kimsenin haberi olsun. Hele bir de benim bu sana akıl verdiğim falan. Senin var ya beynini keser alırım. Oradan cumburlop diye alırım o beynini.
Ya enişte anladık artık. 10 kere deyiverdin. Tamam söylemeyeceğim kimseye.
Lan artist. Ben boş mu konuşuyorum? Oğlum sizin ailede, ailecek sizde idrak yolu enfeksiyonu var. Sizin idrak biraz kapalı idrakınız. Gerekirse bir 10 değil 20 kere söylerim Kemal bunu.
Tamam enişte anladım. Kimseye bir şey demeyeceğim. Tamam.
Daha bak son kez, bak son kez söylüyorum, ağzımdan son defa çıkıyor. Eğer birinin ağzından duyayım, vallahi ağzını ağızsız kalırsın yani. Ağzın olmaz, alırım ağzını.
Enişte tamam güzel de sen bu işten pay istemediğine emin misin?
Basit. Cıvık. Boşluk. Lan yılışık. Ben sizin 3 kuruşluk su işinize mi kaldım koskoca Bünyamin Galas ha? Vallahi yırtarım suratını ha. Yılışık. Azıcık işi öğrenmeyi, adam gibi iş yapmayı öğren. Bana laf yetiştireceğine. Bas pompala. Pompala biraz, pompala onu. Pompala elin çalışsın ya, ağzı çalışmasın. Konuşma, maksat yapıyorsan da adam gibi yap şu işi, hadi. Eli çalıştır, eli çalıştır. Pompala. Yılışmış.
Hadi su gibi git, su gibi gel. Su gelir güldür, güldür, gel de yar beni güldür.